Oğlum bak. Seni şu küçük beynine bir ateş ederim valla kafan dağılır, tamam mı oğlum? Ben de senin kafanı bir yersem kopar kopar vallahi kopar oğlum oğlum oğlum. Benden ne istiyorsunuz acaba, sorabilir miyim? Ben senin kafanı Evet. Senden tek istediğim şey 50 kuruş. 50 kuruş mu? Evet. O gelen benim 50 kuruşum yok lan. Biz 50 kuruş vermeyiz zaman. Bana. O gelen bu ne diyor, ben hiç direktman uğraşmayalım, sıkalım bence. Doğru sorun kanka. Kanka ben kafasına sıkıyorum. Kanka ben de saplıyorum bunu. Heh. Ben bunu takıyorum boğazına. Oh. Tamam öldü kanka, öldü öldü. Öldü tamam. Öldü öldü. Reklam çıkıyor. Tamam. Aa, yardım edin. Kanka ben direkt bana takıyorum. Tamam kanka. Aa, ne yapıyorsunuz? Kanka zamana taktım bıçağı. Kanka tamam, o kadar da boklaşmayalım. Ne yapıyorsunuz? Kanka sen de sadece bir kere sıktın. Sen de sık. Sıkacağım zaten, sıkacağım sıkacağım. Hemen şöyle cephanemizi dolduralım. Şık şık. Oğlum yeter bu kadar sıktın. Oğlum. Oğlum gerçekten iyi iş yaptık oğlum, ne oluyor buna? Olmuş da uy. Olmuş ya bu oğlum, geç. Onu benim üstüme bıçakladım. Ayağıma saplandı. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Adam olmaz bunlardan. Robot birden ve sonra robot intikam için geri döner. Ve oğlum sen ölmedin mi lan, bir daha mı öldürelim? Hayır, bu sefer asla ben ölmem. Bu sefer sizi öldüreceğim. Hem de bu Blue Revolver'la. Blue Revolver ne? Blue Revolver'la.
Efendim, o küçücük şeyle bizi yenemez. Küçük şey deyip geçme, adamın kafasını dağıtıyor. Sizin silahlarınızdan bile. Dene lan. PUBG'nin içine, PUBG'nin üzerinde dene. Oğlum, benim üzerimde niye denettiriyorsun? PUBG'nin ölmesi ikinizin de ölmesinin anlamına gelir. Sıkıyorum, hazır mısınız? Hazırız oğlum. Aa. Melon? Bir dakika. Bir dakika, ben daha demin görmedim ama. Sakın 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 sakın. Sakın Melon'u vurdum deme sakın. Sakın arkadaşımı vurdum deme. Sen ne yaptın lan? Göber. Ah. Ah. Böyle işinizi bitiririm amına koduklarımın. Şimdi bunları ezeceğim, patlatacağım. Nükleer bombamızı koyalım. Acımayacak değil mi? Yok yok, acımayacak değil mi? Evet oğlum, evet evet evet. Biliyorum kanka. Efendim, şimdi sizi ananın amanın yapmanın zamanı gelmiştir. Ne diyorsunuz? Bunu görüyor musun? Ne? Bunu. İşte pompalı tüfek. Onu sakın götüme sıkacağım deme. Götüme... Konuşma lan. Velet. İş bitti herhalde. Evet kanka, onu sünnet bahanesiyle öldürdük. <laughs> Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.